Göremezler gözü bozuk onun ölemezler bir adam için ölemezler çözemezler içimdeki sihri çözebilir iki kişi değil dişi. Delirmişim kendi içimde eksen leksen kırarım ortadan ikiye bigiye ama avcı yekpare tikiye peki ye beni çiğ çiğ bilincim açılınca neci magic Allah versin gecinden ölüm okey sicilim temiz ama yüzümden değil aga akar hızlı kelimelerinizden. Bedenim izler ister iz ama neştersiz geldim mektepsiz dilime netsen okey beben bendensin deden deden denden s*k gibi kedersiz hayat taze emzik gibi hissetmeden kafam amcık gibi etiket etmeden göle mavzer petibör pasta payı gibi gibi gibi. Bir ton hayat nasihat aldım abimden bir duman yerine alırım ağızdan çıkan bir kelime bunu yapabiliyorsan yerine otur sus benim metodum bu kelime fodul olamazsın bende ırsi gürleşmek bütünleşmek keşkek bile yerim mantı yerine bizim meslek gheddo harbi içimdeki şeyin adı gheddo Pedofili öldür döndür kuzu eti gibi döndür içimdeki gheddo Seremoni çöller göller animasyon buram buram içimdeki gheddo Selam harbiden abilerin abilerine validelerimizin hayatı içime doğana dek yaktım dedo belimde küte gerekirse gelemem göte çünkü İçimdeki gheddo yakar seni takar kafam kep gibi seni seni elim kolum kısa tabi yolumuzun topunuzun amına koyar konumuzun dışına çıkarım bölgeye geniş street fight beatbox freestyle akapella Makaveli Isabel götü karamela ghetto woman tanıyorum Panamera değil S L X karavana pes ne gerek var aramana ya da tanımana beni tanımadan zaten göremezsin kalamadan bir gece bileti göremez evine dönemen ölemen hemen dönemezsin cehenneme sendeleyerek bile gider ama olduğum yere bir gram edemezler hissedemezler bahsedemezler dans bile edemezler gafile benzer. İçimdeki gheddo yakar seni takar kafam kep gibi seni seni. İçimdeki gheddo yakar seni takar kafam kep gibi seni seni. İçimdeki gheddo yakar seni takar kafam kep gibi seni seni. İçimdeki gheddo yakar seni takar kafam kep gibi seni seni. İçimdeki gheddo, içimdeki gheddo, içimdeki gheddo seni seni. İçimdeki gheddo, içimdeki gheddo, içimdeki gheddo seni seni. İçimdeki gheddo, içimdeki gheddo, içimdeki gheddo seni seni. İçimdeki gheddo yakar seni takar kafam kep gibi seni.
Elim kolum kısa tabi yolumuzun topunuzun amına koyar konumuzun dışına elim kolum kısa tabi yolumuzun topunuzun amına koyar konumuzun dışına elim kolum kısa tabi yolumuzun topunuzun amına koyar konumuzun dışına elim kolum kısa tabi yolumuzun topunuzun amına koyar konumuzun dışına çıkarım.
Benim adım Arif kardeşim.